Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy... Ay Poppy Playtime yok. K F C Hobby oynayacağız. Arkadaşım söyledi. Adı da Elif. Hemen şöyle parkur oyunu ya. Çok kolay. Abi çok kolay. Ah, tamam. Ah! Ucuna batırmak ne? Tamam, koş. Koş. Tamam. Ya nasıl? Ah. Nasıl? Geçtim. Tamam. Hangisi doğru diyor? Eh, doğru. Doğru. Şöyle bir hile vardı. Şu doğru. Bu yanlış. İlk yandan doğru. Şöyle miş arkadaşlar. Bu arada bu videoya on bin like gelsin. Bu bunların e, yani şey tarzını çekeceğim. Gerçek videolarını çekeceğim yani. Gerçek parkurları çekeceğim. Bunlar da gerçek parkur ama daha gerçekçilerini. Lan ne oluyor? Hop tamam. Hop tamam. Ne oldu bin ekmek? Abi bu ne ya? Neyse hadi hop. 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 Güzelmiş arkadaşlar. Ya edemeyeceğiz. Heh, oldu. Hop hop. Parkurlar bizim işimizdir baba. Ben burada. Ya, kısaltılmış hali vardı. Oldu. Abi kolay işte ya. Lan hayır. Ee, yiyecek, yiyecek, yiyecek. Öldüm. Adamın midesini ah! İnmek ne ya? Oha. K F C'nin hepsini birden yutmuş. Bardakla beraber K F C'yi yutmuş. Abi çok zor. Bu ne kolay oyuna zor yapmışlar. Hah, oldu. Ne ya, sarı mı şeyler mi vardı ya? Hop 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 oldu. Ne yapacağız? Değmeyeceğiz. Ah.
Hadi. Ah, değdim ama. Abi nasıl? Hu. Normal atlasam. Oldu sonunda. Abi kemikten de ölmen artık ya. Lan neye öldüm ben? Abi ben bunlar da ya ben bunlar da profesörüm ya. Ha, işte bu kadar. Hop. Ya profesör dediğin kişiye bak. Hiçbirisini yapamıyor. Oldu tamam. Ha. Abi bunlar düşündüğüm şey olmasın. Kesinlikle düşündüğüm şey. Abi geçemiyorum. Koş. Hop tamam. Geçtik. Ya. Beni tuvalete kusmuş. Kakasını yapmış. Ya. Oha çok zor değil. Ama ben niye zor diyorum. Abi de hiçbir şey değmiyorum, öldürüyor ya. Abi niye değiyorum lan? Oldu. A, oldu. Oldu ama ya. Niye hilecilik yapıyor bu oyun? Sinirim. Hop. Abi hiçbirisine değmiyorum, beni öldürüyor. Tamam bunu da değmiş olabilirim. Kabulleneyim. Bak değmiyorum. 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 Değ... Nasıl değiyorum? Oldu. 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 Tamam. Bu ne? Olmuyor. Lan.
Hadi ya. Hah olur, koş. Tamam, geçtik. Abi biraz zormuş. Hop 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 hop. E, buralar kolay ya. Hop hop. Abi buralar kolay, bize bebek işi yani. Zor denen oyuna bak. A. Neyse, hop hop bir. Hamburgerin üstüne basmak nimettir. Nimete bastığım için Allah beni çarptı da aynı. Tamam, güzel. Ne oluyor? Çöpün içine mi giriyor? Çok akıllıca. Ne oluyor? Lan. Dönen hamburger, dönen çiğ köfte olsun bir de. Lan bu ne, bir düzel. Oh yeah, yeter. Ne diyor? O kapıya ulaşmalıyız. Tamam. Kolay. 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 Kolay abi, kolay. Ne oldu? Abi kim zor diyor ya buna? Kolay işte, kolay. Hadi bakayım. Olmuyor. Ben bir hile yapacağım. Olmuyor. Bir dakika, hilem şöyle bir şey. Hop. Olursa amin. Buradan buna. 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 Hilem nasılmış arkadaşlar? Labirent mi? Buradan gitmeyi tercih ediyorum. İnşallah doğru yöndür. Oğlum nereye gittiğimi de hiç bilmiyorum. Çıkmaz sokağa çıkan bir yol. Bir de şuradan deneyeyim. Bu zaten çıkmaz sokağa çıkan bir yol. Ha, ileriden gidecekmişiz. Ben tam bir çok zeki bir adamım. Ben. Ah, çok zor. Şöyle yapayım ya. Bu sefer buradan gideceğim.
Hep yanlış yere gidelim. Evet. Evet. Hep yanlış yere arkadaşlar. Nerede ya? Aa, buldum. Buldum. Aha, çıkıyoruz. Çıkıyoruz bu malikaneden. Çıkıyoruz. Çıkıyorum ya. Çıkıyorum. Koş koş koş. Ve bitirdik arkadaşlar oyunu. Teddy Bears'tan kaçmaca. Bu ne? Aa, en sevdim. Bunu böyle yapıyorum. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız like tuşuna basın. Bu sefer de böyle bitirelim. Hangisini gelmesi? Arkadaşlar bunun gelmesini istiyorsanız like tuşuna basın. Bu aralar on yedi like'a çıktık. Ama hala yetersiz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Hepinize bay bay. Hepinize iyi görüşmeler, iyi tatiller, iyi okullar.